Arkadaşlar merhaba. Ho'oponopono'da bilinçaltı programlarından söz ettik. Bilinçaltı programlarını temizlemenin, arındırmanın en kestirme yolu seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet ve teşekkür ederim mantralarını an be an tekrarlamak. Peki an be an tekrarlayamıyorsak bile belli sürelerde, belli dakikalarda çalışmak bile hiç yapmamaktan nedir? İyidir. Bunun için daha çok yapabilmek için hayatımızın içerisinde seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet ve teşekkür ederim mantralarını dahil edebilmek için neler mümkün? Peki bir bilinçaltı programı çalışıyorsunuz ve bu program sizin hayatınızı kısıtlayan, ağırlaştıran bir program olduğunu düşünelim. Bu programı çalıştınız, uzun bir müddetle çalışmış olabilirsiniz ve yaşam alanınızın içerisinde kendinizi rahatladığınız, iyi hissettiğiniz, sağlığınızın yerine geldiği, huzurunuzun yerine geldiği bir dönemi başlatmış olabilirsiniz. Peki her şey yolundayken belli bir süreden sonra tekrardan aynı program çalmaya başlar. Peki böyle bir sürede ne yaparız biz? Böyle bir dönemi yaşarken bu program benim önüme neden geldi? Bunu program demeyiz de bunun benim başıma gelmesinin sebebi ne? Neden ben sürekli bu konuyla uğraşıyorum? Bu konunun benim üzerime gelmesinden artık ben bıktım. Yaşam alanımın içerisinde bu insanları görmek ya da bu yaşam alanımın içerisinde bu olayları görmekten artık yoruldum, dayanamıyorum gibi sözler söylersiniz. Veya ben bunları hak etmiyorum. Bunları hak etmememe rağmen bu sözleri, bu davranışları, bu yaşananları neden tekrar tekrar görüyorum ki ben bu konu üzerine ne yaptım? Çalışma yaptım der ve hatta bir çaresizliğe ne yapabilirsiniz? Düşebilirsiniz ve hiçbir şey işe yaramıyor diye yaptığınız hangi çalışmaysa onu ne yapabilirsiniz? Bırakabilirsiniz. Böyle bir duygu içerisindeyseniz ve böyle duygular içerisindeyken bu cümleleri kuruyorsanız eğer, diyor ki bilinçaltınız, ben hala buradayım. Benim temizlenmeye ne yapmam var? İhtiyacım var. Yani programın tamamen ortadan kalkıncaya kadar temizlenmeye ihtiyacı var. Bunun için seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Yani bir konuda dersimizi aldık mı? Eğer ki dersimizi alıyorsak ve programın da temizlenmesi ve arınması gerçekleşiyorsa o konu çaldığında tekrardan önünüze geldiğinizde aynı cümleleri kullanmazsınız. Yani şikayet enerjisinde bulunmazsınız. Yargılamazsınız kendinizi. Karşınızdaki insanları yargılamazsınız ve sonrasında dersiniz ki evet, şu an tekrardan aynı şeyler çalıyor ama artık ben eski ben değilim. Çünkü artık o duygu üzerine, o kişi veya olay üzerine duygularınız ne yapmıştır? Değişmiştir. Sizi etkileyemez, sizi rahatsız edemez, sizi ne yapamaz? Üzemez. Böyle olduğunda artık programı iyileştirdiğiniz anlamına gelir.
Eğer ki hala tepki veriyor, hala aynı duyguda ya da duygunuzun şiddeti azalsa dahi duyguyu yüklemeye devam ediyorsanız arınma devam etmeli denilebilir. Yaşamımızın içerisinde gerçekleşen bütün olaylar aslında dersimizi almak için ve yaşamımızın içerisinde kendi kanatlarımızı güçlendirmek için ne yapıyor? Karşımıza çıkıyor. Bunu aslında alıp kabul ettiğimizde yapabileceğimiz her şeyin aslında her dakikayı kabullenmek olduğunu bildiğimizde her şey değişiyor. Evet, kabul ediyorum. Benim içimde böyle bir problem var. Evet, kabul ediyorum. Ben böyle bir sağlık problemiyle uğraşıyorum. Yaşamımız içerisinde kabullenme sürecine geçtiğimizde ve sonrasında bunu arındırmaya başladığımızda yaşam akışında daha başka boyutta mucizeleri ne yapıyoruz? Hayatımıza davet ediyoruz. O zaman demek ki bilinçaltı programlarının temizlenmesi var olan yaşadığımız duyguya artık hiçbir şey hissetmememizle ne yapabilir? Şifalandırmanın olup olmadığını anlayabiliriz. O programlar sizin önünüze gelebilir ama hiçbir duygu hissetmiyorsanız ve artık sizi hiçbir şekilde etkilemiyorsa evet, orada artık bir ne vardır? İyileşme vardır. Peki yaşam alanımızın içerisinde Ho'oponopono'yu daha başka nelerde kullanabiliriz? Ho'oponopono sadece kendi bedenimizde, içimizde hissettiğimiz ve karşımızda gördüğümüz durumlar için değil, evimizde eşyalarımızın temizlenmesi, var olan evcil hayvanlarımızın şifalandırılması için ne yapılabilir? Kullanılabilir. Evinizde sürekli bir kavga, gürültü varsa veya bu yoktur, komşunuzdan gelen sesler vardır ve bu gürültü ve kavga sizin enerjinizi ne yapacaktır? Etkileyecektir. Öyle bir duygu olduğunda, öyle bir durum olduğunuzda ne yapacağız? Hemen sorumluluk alıp temizleme yapmaya başlayacağız. Seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Olayın bizimle ilgili olmasına gerek yok. Biz bunu duyuyor ve işitiyorsak bu konu bizimle ilgili olduğunu kabul etmek, sorumluluk almak ve temizlik yapmak. Hayvanlarınız ve evcil hayvanlarınız varsa onlarla ilgili olan bir sağlık problemi olduğunda bunun da kendi içinizde olduğunu kabul etmek ve bu konuda sorumluluk almak ve iyileşme için seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim mantralarını an be an tekrarlamak. Her birimize katkı olsun. Hoşça kalın.